Kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Arkadaşlar bugün Angry Neymar'ı izliyoruz. Yani oynuyoruz, izliyoruz dedim. Direkt izlemişliğim var. Ama hangi kanal Sese Gel Deniz dedim. Ama linkini koyamam çünkü daha amatörüm YouTube'da maalesef. Bu benim ilk uzun videom. Bu arada ben hiç şalterle malterle uğraşmayacağım. Click to activate diyor ama hiç uğraşamam vallahi. Düz izliyorum şalter. Aç kapıyı hocam. Direkt bir anan. Bir yandan da oraya bakıyorum araba. Ne oldu lan, gelemedim. Hadi bakayım. Hop. Gel koş babana koş. Gel gel. Ama baba. Gel gel. Hadi seninle oynayalım. <laughs> Gerizekalıya araba çarptı. Ama araba çarptı. Bu nasıl bir oyun? Bu arada arkadaşlar dişim çıktı. Bismillah bismillah bismillah. İki kez üst üste adama araba çarptı. Sakın bunu hiçbir şey yapmayın. Tek iki tane kutu aldım. Ne yapacaksınız diyorum. Benim Ömer arkadaşım. Bir dakika, ben bir kere yakalanmış mıydım? Evet galiba yakalanmıştım. Yoksa bütün eşyalarım silinmezdi. Tamam al şunu. Al, al lan şunu. Kutu lazım çünkü. Arkadaşlar ben kendimi cambaz yapacağım.
Oğlum galiba akıl hastası kapıyı kırdı adam. Ben bir şey yapmadım. Kesinlikle ben bir şey yapmadım. Burada da kimse yok, tamam mı? O sırada Angry Neighbor. Tamam abi. Allah rızası için. Ya. Ya karakteri cambaz yapacağım dedim. Hem adamı marangoz bile yapamadım. Bu arada artık esprili konuşacağım. Okulda esprilerimi gören çoğu kişi var. Hatta sınıfın en komiğiyim. Burada yavaş yavaş gitmem gerekiyor. Yavaş. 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 Hayır, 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 hayır. Hayır, neden ya? Hayır, hayır, hayır. Sadece zıplamak istemiştim. Bismillah. Ya durun R'sini bile söyleyemeden. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, kesin bunu dediğim zaman çıkarım. Yoksa çıkılmıyor. Güzel, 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 güzel. Yavaş yavaş çık. Tamam, yavaşça şöyle dön ve zıpla. Yes, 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 yes. Ama içinde kötü bir his var ya. O şalteri aktive etmedim ya videonun başında. 3, 2, 1. Allah! Allah dedi genç Osman. Abuzittin kılsız bacak. Şurada küçük bir çıkıntı var gibi ya. Ama haksızlık ama bu ya, ama ya. İpin üstüne zıpladı. Kolum çok kaşınıyor ama bunu bırakamam. Bırakırsam Allah kahretsin ya. 6 dakika oldu bile. 6 dakikada şuraya çıkamadım. Ama bu 1 dakikalık iş. Sese gel bunu bir dakikada yapıyordu ya.
Tamam, şöyle. Şöyle döndür. Zıpla. Tamam. Şöyle düşmezsem tabii kesin düşeceğim. Düşmedi, güzel. Şöyle çıkacağım. Şunu da alacağım. Ve geç. Çok korkuyorum. Düşmek istemiyorum. 7 dakika oldu ya. Bir dakikada şuraya çıkamadık arkadaşlar. Arkadaşlar ben yukarı çıkıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Sonunda yukarı çıktım. Siz orayı bir saniye gibi gördünüz. Ama ben bir saat uğraştım. Bu arada artık sese gel demeyi yasaklıyorum. 2 saattir sese gel. Arkadaşlar videodan sonra okuldan geleceğim. Okula gideceğim yani. Okuldan geleceğim. Okula daha 8 yaşındayım ve üniversiteye gidecek halim yok. Niye geri? Hadi bismillah. Bu ne? Dur. Telefonu geçici olarak bir